Hiç de iç açıcı haberler yok.
Dedeciğim hoş geldin.
Ah!
Dedeciğim, buyurun kahveniz.
Sağ ol kızım, eline sağlık.
Afiyet olsun. Yalnız dedeciğim, içtikten sonra kapatın, ben çok güzel fal bakarım.
Gerçekten. Ay dur ben de kendime yapayım da bana da bak.
Abla, abla otur, otur, otur. Bizim konuşmamız gereken daha önemli mevzular vardı değil mi? Ha? Nisan'cığım faldan daha önemli mevzularımız var.
Tamam. Bak Sinancığım, seninle çok önemli bir meseleyi konuşmam lazım.
Dedeciğim evet, ben de seninle onu konuşmak istiyordum.
Bak kararımı verdim. Torunumu ben okutacağım. Siz iki çulsuz okutamazsınız onu. Onu Paris'e göndereceğim.
Ay ne tatlı. Ay Sinancığım görüyor musun bak dedemiz yavrumuzu Paris'te okutmak istiyor. Aa.